Maalesef hastayı kaybettik.
Ne? Nasıl? Doktor senin ne dediğin kulağın duyuyor mu ha? Kardeşim. Kardeşim. Hayrullah. Vursana lan bir tane.
Yok abi, niye vuruyor?
Hadi vur vur vur. Bak. Bak bak kastım, hadi vur.
Yok abi yok.
Vur hadi vur vur.
Yok abi yok.
Vur. Bu mu yani? Ulan gel lan.
Maç başladı mı ya?
Başladı başladı.
Aha biz topu kaptık. Selçuk Şahin atar. Vallahi atar. Sola vermedi.
Lan gir araya. Gir araya gir.
Gol olduysa vallahi gol.
Araya gir.
Gol! Gol oldu be! Gol oldu be! Allah oldu seveyim ya.
Yapma lan vallahi ya. Attırma.
Yine Selçuk Şahin.
Attırma.
Yine vurur.
Lan gene mi lan? Gene.
Gol! Lan! Gol!
Sus.
Olsun be abi. Tebrik ederim ben de sizi sonuçta ya.
Eyvallah kardeşim, ben de sizi tebrik ederim, hayırlı olsun ya.
Sağ ol abi.
Ee ne yapalım?
Bir mesaj verelim bence Türk futboluna.
Verelim tabii kardeşim. Al. Hadi bakalım. Ha. Futbol dostluktur, futbol kardeşliktir. Bunu unutmayalım. Canım yanıyor. Ama sabredeceğim. Canımı yakan da canının yanacağı günü beklesin.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü ve ala ibadillahi salih.
Sakalın çok uzamış be evlat. Hatırlarım dedemin de sakalı bu kadar uzun. Hep oynardım onunla. Bugün pek tadın yok. Yüreğin yanıyor belli. Sanki bir yakınını kaybetmiş gibisin. Ama görüyorum ki hala dimdik ayaktasın. Sen sabırlı çocuksun. Sabrı kaybeden şaşar.
Bana adınızı bağışlar mısınız amca? Amca? Amca nereye gitti ya? Allah Allah. Ya Allah. Allah'ım sen bana bir işaret gönder ya Rabbim. Ömrüm bitmeden Hayrullah'ın intikamını almak istiyorum. Sen bana yardım et Allah'ım. Yuh! Bu kadar çabuk mu ya? Keşke başka bir şey isteseydim diyecektim ama benim yaşama sebebim Hayrullah'ı öldüreni bulmak. Hadi hayırlısı. Namussuz herifler. Alçaklar. Telefon. Alo.
Acıyor mu kanka? Bak şimdi benim zamanım kıymetli ve beni iyi dinle. Verdiğim adrese gel. Tabii kardeşin neden vurulduğunu öğrenmek istiyorsan.
Hemen söyle adresi. Hemen ver. Neredesin? Orası. Ya orası çok uzak be abi. Bir araba falan yollasaydın keşke. Dolmuş da uzun sürer şimdi. Neyse ya. Alo. Alo. Aa, kapattı. Aha mesaj geldi. Zamanım değerli demiştim. X D nokta S. Bu ne ya? Oyun mu oynuyoruz? Ben bu oyunu bozarım.
Burası herhalde. Ama bayağı güzel evmiş ha. Kaç metrekaredir acaba la? Bu adam mı beni arayan? Selamun aleyküm.
Aleykümselam, otur. Sözümü kesmeden dinlemeni istiyorum. Kardeşin Hayrullah çok özel bir insandı. Hatta dahi bile denilebilirdi. Hayrullah'ı kullanarak bütün dünyayı alabilirdi. Fakat baban izin vermedi. Bu sebeple babanı öldürmek zorunda kaldık. Tam her şey yoluna girmişti ki bu sefer sen çıktın Hayrullah'ın karşısına. O bayram sabahı Hayrullah değil seni vuracaktı. Bütün hedeflerim, yirmi yıllık hayallerim, emeklerim kül oldu.
Neden inanayım ki bunlara?
Sana doğruyu söyleyebilecek biri kaldı mı bu dünyada?
Hayır.
Hayrullah vurulunca aklımı kaçırdım. Bir süreliğine Pensilvanya'ya yedi yüz yirmi dokuz barkodlu ürünleri kullandım, günah işledim. Bu sebepten dolayı da seni öldürme kararı aldım.
Böyle saçmalık olmaz ulan. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben bu oyunu bozarım. İndirin lan silahları. İndirin. Yoksa sıkarım acımam. İndir silahları.
İndirin silahları çocuklar, indirin. Sen yapamazsın bunu Murat. Sen Hayrullah'ın abisisin. Senin kalbin bu kötülüğe yetmez.
Kes sesini kes. Konuşma. Buraya gelmeden önce polise haber verdim. Tahmin etmiştim bir oyun oynayacağını. Sen hakikaten de bir köpekmişsin. Ama keşke polisi aramasaymışım. Çünkü seni de öldüreceğim.
Beni vuramazsın Murat. Eğer beni vurursan buradan çıkışın olmaz. Ömür boyu babanın Hayrullah mezarlığına gidemezsin. Eğer buna hazırsan vur ulan vur. Hadi vur.
Murat değil ulan. Murat! Deli Murat ulan! Ya Allah!
Sen sabırlı çocuksun. Sabrı kaybeden şaşır.
Allah'ından bul ulan. Eğer adalet varsa seni o adalete teslim ediyorum. Köpek!
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya. Çevremizi temiz tutalım, çöpleri çöp kutusuna atalım. La havle. Çevremizi temiz tutalım, çöpleri çöp kutusuna atalım. Tövbe estağfurullah. Yahu kim atıyor bu çöpü? İsraf yapmayalım, yapanları uyaralım. Neyin nesi ki bu kağıt acaba?
Sabrettin, şaşırmadın ve imtihanını Allah'ın izniyle tamamladın. Yolun da, bahtın da açık olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hadi Murat, kahvaltı hazır.
Geliyorum bir dakika.
Anlaşılan ikimiz yapacağız kahvaltıyı.
Niye? Benim oğlum nerede ki?
Uyuyakalmış sabaha karşı. Gece uyumadıysa demek.
Ee, dur ben bir bakayım oğluma, dur.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Oğlum, Hayrullah'ım. Allah'tan tek dileğim, seni de Hayrullah amcan gibi vatanını, milletini, devletini, bayrağını, arkadaşlarını seven bir insan eylesin.
Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum. Sessizce durup usulca sokulmak varken tut kendini yüreğim diyorum. Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim. Zalim yar, zalimsin yar. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim. Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum. Sessizce durup usulca sokulmak varken tut kendini yüreğim diyorum. Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum.